Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Askerdeydim, döndüm.
Hoş geldin, sefa geldin kardeşim.
<laughs> Oğuzhan, ben, Semih Bilici.
Evet.
Süleyman aslında ölüyor herhalde. Hayırlısı olsun. Osman'ı biraz önce bıraktık.
İki tane kız korktu, uzaktan bize bakıyor lan.
Ha, kızlar korktu.
Oğlum tipim, elinde kitap var lan neyse ki.
Kız, kız kaçıran. Evet.
Kitabını da göster lan.
Ha, arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bir dakika.
Göstersene kitabını.
Ben işte gördüğünüz kitabı yazdım. Tabii ki ismi tahmin edeceğiniz gibi Yıkıklar. Ee, yedi yüz sayfa, ne yazdım diye sormayın. Alın okuyun amına koyayım. Evet arkadaşlar, bundan sonra videolarımız seri şekilde devam edecek. Telefonu da değiştirdim.
Oppo aldı kanka.
Oppo değil kardeşim, iPhone on üç X Pro.
Askerde telefonu neden kırıldı arkadaşlar? Bu konuyu merak ediyor musunuz?
Aynen arkadaşlar, askerde telefonu yasal yollar dışında içeri soktum ama telefon çalışmadı. Ben de sinirlendim, duvara vurdum. Orada da aynen ikiye kırdım önce, sonra duvara vurdum.
Başka şekilde doğru vurdu.
Bazen böyle agresifliklerimiz oluyor. Bakalım. Semih kardeşimiz e, kimyager, uyuşturucu hapları üzerinde çalışmalar yapıyor. <laughs> Oğuzhan, to- Oğuzhan toptancı.
dört yıllık fakülte mezunu.
Toptancı görünümlü ama artık ne sattığını kimse bilmiyor, bakalım. Ben de biliyorsunuz yani her zamanki gibi takılıyorum. <laughs>
Mecnun Çınar gibi işsiz.
Evet arkadaşlar.